Arkadaşlar şimdi masamda değilim. Yere indim. Halının orada. Mavişle oyunlar oynayacağız. Yemeği hala burada. Düşürmüştü. Ben de yeni bir tane verdim. Mavişle yemeği şurada. Hadi Maviş in halıya. Hadi korkma. İn, yok bir şey. Yok bir şey. İn, korkma halıdan. Halı bu halı. Tamam. İn. Ge- gelme gelme. Yemeğini yesen. Geliyor. Arkadaşlar. Evet, omzuma kondu. Ben buna ne vereyim? Hmm. Şey sever misin sen? Şöyle bir top. Plastik. Yani sünger. Plastik mi sünger mi anlamadım. Sert. Biraz. Geldim. Ee, duymuş olabilirsiniz. Plastik gibi, e, plastik gibi ama e, şey olan neydi? Adını unuttum. Sünger, ah, sünger olan bir top aldım. Plastik gibi sert. Gel bakalım. Halıya tekrardan inip oynayacak mı? Ben size halıyı şey yapayım. Tamam. Böyle. Bakalım inecek mi? Elime konuyor. İndi. Burada topu var. Evet, topla oynamıyor. Yemeğini yiyor. Bu da oyun sayılır herhalde. Bundan sonra Maviş'le e, videoların devamının gelmesi için like atın. Like, like, like. Like. Maviş de çok seviyor. Hep oynuyor. Herhalde video çektiğimizi biliyor. Normalde hiç böyle oynamıyor. Uy, çok tatlısın sen. Al ye. İki dakika arkadaşlar. Yani şuradan bir tane daha çekirdek alsam. Acaba ne yapacak? Yok, bu çekirdek değil. Bazen sadece çekirdek yok orada. Çekirdek dışında şeyler de var. Çekirdek dışında şeyler de var arkadaşlar. Ve bir çekirdek daha aldım. Görüyorsunuz. Şimdi Mavişi omuzunda duruyor. Ben onu indireceğim. Göremezsiniz şu an. İn. Hadi gel. İn. Hadi. Uslu ol. Hadi. Bırak. Çok değişik bir kuşsun Maviş. Öf, ikisini de yiyor. Ben şöyle koyayım.
Bunu seçti. Hayır, beni seçmiş. Bakalım. İkisini şöyle yapınca aynı anda şaşırdı. Çok şaşırdı. Ben Maviş'le video çekmeyi çok sevdim. Eğer siz de Maviş'i sevdiyseniz lütfen like atın. Bu eskiden uçmayı bilmiyordu. Biliyordu, her yere çarpıyordu ama. Şimdi bir kere ben e, kol, koltukta oturuyordum. Yok, ko- yani yatıyordum ben, oturmuyordum. E, geldi ayağıma kondu. O zaman ben kuşlardan çok korkuyordum. Şey oldu sonra. Geldi omuzuma öptü beni falan. E, ben de çok mutlu oldum ve artık korkmamaya başladım. Bir gün babam tişörtümün içine koydu şöyle açıp. E, çok gıdıklıyor. Aa, çekirdeği kırdım. Hadi, hadi. Maviş de benimle geliyor. Başka bir oyuncak alalım. Onun boyunda. Ne var onun boyunda? Oynayabileceği. Görüyor musunuz? Ay, şöyle uzatayım, belki görürsünüz. Göremiyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi görüyorsunuzdur. Biraz. Ama öyle de benim işim zorlaşıyor. Ben iki dakikada alayım arkadaşlar. Biraz göremeyeceksiniz ama sesimi duyabilirsiniz. Ne var onun boyunda? Bakalım. Şu, şunu bir bakayım. Şu dolaba. Tamam, bir tane Angry Birds'ten, Angry Birds oyuncaklarının olduğu yerden bir tane buldum. Şunu kapatamadım. Kardeşim buraya bir sürü şey koymuş. Çünkü o raf kardeşimindi. Evet, bakalım ne yapacak? Korktu, korktu galiba. Gel. Aa, bekle, çekirdekle alayım. Bekleyin. Gel. Ne yapıyorsun orada? Bak sen, sen, seni izlemek istiyorlar. Hadi. Merak ettiler ne yapacaksın.
Ben en iyisi yatayım. Ay. Ay. Bak. Arkasını döndü. Sevmedi demek bu. Herhalde. Ne yapıyor? Gel, gel. Sevmedi bunu. O zaman bunu seversin. Hadi, hadi, hadi. Bak yerde, hadi. Hadi in. İnebilirsin. İnemez misin yoksa? Sen güçlüsün. İndi. İndi. Bir daha geri gelme. Hayır gelme. Bak. Bak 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 bak. Çekirdek hadi. Ye bakalım. Bak. Bak çekirdek. Hadi gel hadi hadi hadi. Gel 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 gel. Bak. Bak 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 bak. Bak burada. Bak Maviş. Bak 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 bak. Bak bak. Oy top. Topa vurdum. Gel gel. Korkma. Topa bakıyor şu an. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Koydum şuraya. Şu an kamera göstermiyor orayı. Tamam. Geldi. Geri gitti. Şöyle gel. Gelmiyor. Ya şunu şöyle sıkış, sıkışım sıkasım var. Hadi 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 elime gel lütfen. Hadi gel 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 gel. Bu nasıl bir kuş almaktır? Kaçıyor o çekirdeğiyle. Aa oynadı. Şey vardı bizim eski kuşumuz, yani eski değil hala var da pamuk şey, e, önüne böyle şeyler koydum mu hemen bunlara vuruyordu, onlarla oynuyordu. Ama bu hala korkuyor, daha küçük çünkü, daha bir yaşında bile değil. Diğeri üç yaşın, dört yaşında. Ve elime gelsin o, beraber bir kapanış yapalım. Elime almak için önce şu çekirdeği almalıyım.
Tamam, aldım. Gel. De tamam. Ve evet Maviş. Seni de biraz görüyorlar. Çekirdek yesen de görüyorlar. Evet, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Maviş sen de de abone olsunlar mı? <laughs> Olsunlar. Like atsınlar mı? Like atmalarını istiyorsan çekirdeği ye. Bakalım. Aa, çok mantıklı. Gitti aşağıdakini yedi. Peki. Kaç like gelsin? Kaç like gelmesini istiyorsan çekirdeğe o kadar vur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tam on dört like istiyormuş. Evet. Gel bakalım Maviş. Bay bay.